Hünkârım,
Yaşıyor değil mi?
Çok şükür yaşıyorlar sultanım.
Allah'ım sen koru yarabbim.
nasıl oldu bu?
Vallahi kimse bir şey bilmiyor Paşa Hazretleri. Hürrem Sultanımız bulmuşlar. Öylece hareketsiz yatıyorlarmış.
Hatice,
Hürrem, gel benimle.
söyle bakalım hekimbaşı, vaziyeti nedir?
Zehirlenmiş paşa hazretleri.
Senin ağzından çıkanı kulağın duyuyor mu adam? Nasıl zehirlenir?
Başka bir izahı yok paşam. Vücudunda kızarıklıklar mevcut. Ateşini düşürmeye çalışıyoruz. Ancak zehir hala vücutta. Bir an evvel söküp atmamız lazım.
Nasıl bir zehir bu? Hemen dermanını bulalım bu zehir zıkkımın.
Ne olduğu belli değil. Daha evvel hiç görmedim böyle bir şey.
Ezhibil besâye Rabbin nâsi. Eşfî ve ente şâfi. La şifâye illa şifâuk. Şifâen le yuğdirü's sekâme. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Ya, ya Efendi. İyileşecek değil mi?
İnşallah paşam. Allah'tan umut kesilmez. Biz duamızı edelim. Sana ızdırap veren her şeyden, her kıskanç nefisten, her hasetçi gözden Yüce Allah'ın adıyla şifa dilerim.
Amin.
Cenab-ı Hakk'ın vereceği şifadan başka şifa yoktur. Allah'ım şu kuluna şifa ver ki senin rızanı kazanmak ve İslam'ı yaymak için çalışsın. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım.